Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Kankiler bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni cihazla ilk oyunumuzu oynayacağız. Cihazım iPhone on iki düz on iki kanki. Paramız bu ne etti? Cihaz hakkında performans vesaire gibi yeni bir videoda gelecek. Daha yeni aldım, yemin ederim hiç oyun oynamadım. Öyle ambarda, sadece bir ambarda gördüğünüz gibi bak abi kontroller yaptım. Kafaya göre böyle dürbün yukarı aldım, ateş sol aldım, bitti gitti, böyle düşündüm. Kız arkadaşımla <laughs> face atacağım. Eğer kaybedersem şu gördüğünüz güzelim saçlar gidecek. Yani şöyle göstereyim. Bak agam, saça bak. Yani bir ne zamandır uzatıyorum bilmiyorum ama çenemin altına kadar geliyor. Çok büyük emeğim var benim bu saçlarda. Yani öyle bir iddia koyduk ortaya. Yani ne olur bilmiyorum kankiler. Ya saçlarım giderse üzülür müyüm? Aslında üzülebilirim ya. Bilmiyorum, kestirmek de istiyorum ama ki, abi bu kadar uzatmışız. Bilemedim. Neyse hadi bakalım. Şimdi hemen maça geçelim. Maça geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Yani hiç daha önce, ya bir kız arkadaşım zaten güzel oynuyor ama daha önce hiç bu telefonda oyun oynamadım. Ve nereden baksanız bir buçuk yıldır iPad'den oyun oynuyordum. Gerçekten inanılmaz zorlu bir V S olacak benim için ama inşallah kazanırız ya. Like atıp abone olduysanız o zaman şimdi videoya geçelim. Let's go. Yavrum sence yenecek mi beni? İnanıyor musun?
Herhalde ben istemiyorum çünkü o saçları yenmek zorundayım seni.
<laughs> Onun da işine geliyor arkadaşlar. Allah bakalım hayırlısı.
<chuckles> Valla sen şimdiden <clears throat> Bismillah.
İnşallah gitme. Oğlum çok uzattık la. AYLARDIR uzatıyorum ha. Bak. Bir şey. <laughs> Bismillah nasıl hazırlandı ya. Yemin ederim var ya chat.
<chuckles>
Harbi işine geliyor ya. Yeneceğim la. Hiç bak daha bir iki tane ambar attım, o da kontrolleri hani hazırlayayım diye.
<clears throat> Benim kontrollerim yok.
Şöyle üçüncü şahıstan kopyala. Şöyle senin kontrollerin mi yok? Ağlama.
Bir saniye halledeceğim.
Oho kardeşim. Neyse o sırada bize sohbet muhabbet edelim. Nasıl bir oyun çıkacak hiç bilmiyorum ya, yemin ederim. Aslında şu an iyi gibi ha. Ama şey ya, böyle görüntü farklılığı falan var ya. O biraz sıkıntı arkadaşlar. Onun dışında çok bir problem yok. Yani tablet zaten benim iPad mini beşti ama. Yaptın mı? Hadi bakalım.
<clears throat>
Her şey serbest ha. Oy kay kayma açmış bir de.
The blue team has scored for the first.
<laughs> Allah. Yengeniz şu anda arkadaşlar kendi kontrollerini kaybetmiş, onları ayarlıyor. bir sıfır öndeyim ama geri alacağız yani, bir tane o vuracak bizi. Çünkü kontrolleri yokken ben vurdum onu. Şöyle bir şey, ben bir buçuk yıldır tabletten telefona hiç geçmedim. Bir buçuk vur vur. Bir buçuk yıldır tabletle oynuyordum arkadaşlar. İnanın benim için zorlu bir vs. Yumruk atma ama.
<chuckles> Özür dilerim.
Yok yok sıkıntı yok. Bir buçuk yıldır dediğim gibi telefonu elimi sürmedim. İlk defa hani böyle V S M S klasik hiç girmedim hatta telefonda. Dikize başamıyorum. Başamıyorum aynen.
Sesler yok bende. Discord'da olduğum için duymuyorum ki.
Bir şey olmaz. Allah. İyi H S M S atıyorum he. <laughs> Jiroskopu da kullanamıyorum. Hani tabletle telefonun jiroskopu çok farklı olduğu için biraz garip.
Bir saniye halledeceğiz.
Lan ne yapıyorum? <laughs> Hayır. <laughs> Yemin ederim kullanamıyorum ya. Nereye bastım bilmiyorum. Ateş tuşuna basacağım diye ekrana falan basıyorum bazen.
I need attachment.
Neredesin be? Söylemem. Nereye gittin?
Ses, ayak sesleri yok bende oyun sadece benim.
Bende de yok ki. İnşallah pusmuyorsun.
Cover me!
Ben ortadayım.
Başladık.
Aha. Ne pusması kardeşim? O saçlar kesilecek. Bak şimdi ben de pusayım mı?
<laughs> Aşkım yemin ederim ayak sesleri yok. Hayır. Aa, yanlışlıkla yukarı çıktım.
Eee. <laughs> Üç kask serbest dedik ki hemen atlıyor efendim. Ver ver.
Üç kat serbest miydi?
Tabi tabi.
Ben, ben onu almaya çalışmıyordum.
Üç, üç kask serbest. İstediğin silahı da çeksen bilin. Ay! Bir şey değil mi? Telefon o kendi kendine oynuyor ya chat. As. yetmiş üç vurmuşum. Bir dakika dur, çok kritik. Durum dört dört chat. Chat diyorum arada arkadaşlar, vallahi hep yayında oynaya oynaya artık alışmışım. Hakkınızı helal edin ya. Sizleri var ya çok seviyorum. Lan bak göze basıyorum dürbüne basacağım diye. Bir de ben tablette beş parmak oynuyordum.
Ya
Bunda dört parmak oynuyorum. O yüzden alışması zor. Yavrum nerede pusuyorsun?
susmuyorum aşkım. Yemin ederim ayak sesi yok.
Bende de çok az geliyor. iki S attım ya. Ah lan. Çok garip ya. Bunun jiroskopuna alışmam lazım.
Canım bir. Dur canım yenilenmedi.
Hayır.
Canım yenilenmedi.
Bana ne? Ba- oğlum saçları sanki kendisinin gidecek ya. Ya zıplayamıyorum. <laughs>
Ay ya iki S attım. Ya üç kas alayım durma.
Ben de üç kask almadım ki, iki kaskım var. Ama nasıl ağlıyor chat.
Ya ne ağlayacağım be, kaybol.
Nerede? Allah as. Duymuyorum ya. Seslerim kısıkmış. Ah lan.
Ben de duymuyorum vallahi. Ayak sesi yok.
Benim benim yenilmemem lazım. Geçtim mi sola? O ne lan? <laughs> M iki çekmiş ya psikopat.
Ne bileyim. <laughs> Elime bu geldi.
Dur dur ben ben toparlayacağım, ben inanıyorum. Ya şu telefon alışsam var ya canavar olacağım arkadaşlar.
Aha.
Ama alışmak problem.
Ya eğimim dönmedi.
Ya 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 ya.
Gördün mü?
Yo ben eğilme tuşuna basamıyorum bu arada, onu fark ettim. En azından benim için de bir antrenman gibi bir şey oluyor.
Vallahi. Bak eğilince kalkamıyorum. Dur.
Bende de oluyor.
Canım az ama ya. Öldüm herhalde. E sen oraya geçmişsin. Ben hiç duymuyorum biliyor musun?
Bir şey olmaz. Aha. Ya Allah'ım, iki tane bol kolsuz. Hayır. Hasar saymadı bak, yemin ederim bir tane vurdum da sonda saymadı değil mi?
Sensin kol. Ya he.
Hayır, hayır saymadı saymadı.
Ya hasar saymıyor. Bilmem ne. Geçeceğim bu işleri kanki.
Oğlum biz böyle ağlaya ağlaya Avrupa Birliği'yiz. Oha.
Ya bak bir şey diyeceğim.
Ee, e.
Yemin ederim. Dur ekran kaydı alacağım.
Ya az önce az önce bir de bana diyordu chat ağlama diye.
Hayır.
<laughs>
Eğimim, eğimim sağa gitmiyor. Solda sabit kalıyor.
E bana ne?
Bu ne ne? Ya git be.
İyi, güzel es attım. Vallahi yanlışlıkla vuruyorum evet. Yemin ederim arkadaşlar. Tamamen yanlışlıkla vuruyorum.
Neredesin lan? Ya ses yok ki bende. Böyle oynanmıyor. Vur hadi ya.
Mermi bitti.
Vur ya.
<laughs> Si Hayır silah değiştiremedim ya.
Ses yok aşkım.
Basamıyorum. Ya ses yok da bende de ses yok.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Artı kontrol.
Ben de hiç yok. Sıfır sıfır.
Ee?
Sıfır ses yani.
Tamam hadi. Hadi geç. Tamam çık Discord'dan vur beni bir tane dokuz dokuz başlayalım. Hadi bakayım çık Discord'dan. Hadi bakayım. Şimdi ne yapacak chat? Merak ediyorum şu an nasıl ağlayacak acaba? Ya bu saçlar gider mi ya? Ben bırakır mıyım kardeşim? Benim telefonun sesi açık mı acaba?
Hayır, o da zıplayarak çıktı. Ah lan. Dur dur, toparlayacağız toparlayacağız. Ya pusuyor bir de ya, kafayı yiyeceğim, çıksana. Aha bak bak tipe bak.
Lan!
<laughs>
Ya Allah'ım, yanlışlıkla çıktım.
Hayır hayır hayır. Ya ah lan. Bir şey diyeyim mi chat, yemin ederim. Bak ben bu telefonun eğimine alışayım. Fena şeyler yapacağıma inanıyorum ya. Dediğim gibi bir buçuk yıldır tabletten telefonu hiç elimi sürmedim. Ama birazcık alışmam lazım. Çünkü jiroskop farkı da oluyor. Kontrol hassasiyet. Bak bak bak. Kontrol hassasiyet farkı da oluyor. Bunlara benim birazcık alışmam lazım. Aha kayıyor lan. Kanka ne yaptın? Ay yüz on vurmuşum ya. Ulan az canla iyi vurdum he. Vallahi iyi vurdum. Ah lan. Abi saçlarım. Ben inanmıyorum ya bu arada kaybedeceğime. Kazanacağım muhtemelen. Çok pusuyor ya. Abi dürbün. Lan hayır dur. Yok zıplamaya basamıyorum. Dürbüne basacağım diye ayarlara girdim ya. Lan ah lan. Ya kontrollere alışmak ayrı dert. Hassasiyetlere alışmak ayrı dert. Telefonun jiroskopunu çevirmek ayrı dert. Oy, ne yaptım la? O da şaşırdı. Oha bir dakika var. Abi dur. Dürbün açacağım diye göze falan basıyorum. Yemin ederim dürbün açacağım diye göze basıyorum. Abi sabah iki üç maç ambar attım, tamam mı? Kontrolleri ayarlayayım diye chat. O yüzden ya o zaman da aynı şöyle göz falan geliyordu. Hepsinin yerini değiştirdim, böyle kendime göre yaptım. Hala yapıyorum ya. Alışmam lazım. Aha burada. üç S kardeşim. Hayır hayır otuz saniye var. Oğlum şimdi kaçmasın oradan oraya. Oradaymış. Oy. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oldu? Lan ne oluyor? Lan hayır. Ya Allah çarpsın gitti. Nereye bastım ki ben? Allah için ben nereye bastım çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Bunu saymayacağım bu arada. Vallahi saymayacağım. Ben bunu saymayacağım. Ben nereye bastım chat? Dur kayıttan bakmam lazım. Emojiye basmışım. Emojiye basmışım.
Aşkım benimle bende de atla tırman şey ya.
Baksana. Ya ya dur, atla tırmanı bırak, atla tırman, ben ben maçı saymıyorum ya.
Ya.
Bir defa göze bastım öldürdüm. Bir defa emojiye bastım öldürdün. Abi ben saçlarım bu kadar ucuz değil. Ya baksana nerelere basmışım.
Ben
Vallahi bilmiyorum. Ben bu maçı saymayacağım. Kursana bir daha tak.
bana ne söz verdin, gidecek o saçlar.
Elif Allah aşkına dur bak, tam video video çekiyoruz da. Yapma.
Bana ne kanki ya. Erkek adam, erkek adam sözünde durur, tamam mı?
Ama oğlum
Tabii o saçlarla pek erkek adam olmuyorsun ama.
adam değilim ben. Hayda.
Güle güle de goodbye. Arrivederci.
Sen nasıl manitasın ya? Bir de dalga geçiyor chat.
Çok güzelim bu arada. Güzel bir manitayım <laughs> bence.
Tamam lan gidiyorum kestirmeye. Tamam videoyu da koyacağım.
Gitmeyen
Gitmeyen kestirmesem ne oluyor tam olarak onu da bir konuşalım. E şimdi gitmedim diyelim ne olacak? Çok merak ettim de şu.
konuşmam, ben de hep trip atarım.
Ha baba oğlum ben bunun altında kalamam. <laughs> Ben bunu çekemem.
Sabahlara günaydın demem.
Gideceğim de inşallah ağlamam ya. Ama sıfıra falan vurmayacağım ha burada.
Tam onun için ayrı bir V S atarız diyormuş.
<laughs> Onun için ayrı bir ya, sıfıra vurmam. Tamam yine kısa yapacağım ama sıfıra vurmayacağım.
Tamam.
Hayırlısı. Hadi bakalım. Gidiyorum, videonun devamına koyacağım arkadaşlar. Anan avradım. Valla ben durdum. Siz de bir durun arkadaşlar. Ne yapıyoruz abi? Şu anda giriyoruz, like atıp abone oluyoruz. Bu emek karşılıksız kalmamalı. Ah lan. Aga be. Bir, bir gideyim geleyim. Elimi de sürmek istemiyorum. Rahat rahat son defa dalgalansınlar diye. E bir gidelim, bir, bir keselim bakalım. Ne olur. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Vallahi merak ediyorum. Ama son hali için Allah'a emanet. Canlar tekrardan selamünaleyküm. Saçları kestirdik. Abi böyle bir şeyler oldu. Normal bak, kaş hizasından daha kısa kestirdim. Yani kaştan daha kısa kestirdim. Normalde sıfıra vurmayı düşünmüyordum zaten. Hani böyle benim için de bir bahane olmuş oldu ama kestirmeseydim iyiydi. Agam bütün yüzümü falan her tarafımı kapatıyordum ya. Bir şey diyeyim mi? Çok hissediyorum. Çok da bir ses çıkmıyor ama neyse. Yani bahsedeceğim konu şuydu aslında. Sizlerden gerçekten destek bekliyorum. Bir tek böyle abone oluyorum, ne bileyim zili bildirimi açarsanız çok çok mutlu olurum. Bunun sebebi uzun zamandır video atmıyorum. Bayağı bir ara verdik. Hani biraz toparlanalım. Siz de bana bir moral motivasyon verin ki zaten az önce böyle boş izleyiciler çıktı gitti bile. Ben sizlerden, has izleyicilerimden, beni dinleyen, beni seven izleyicilerimden, ailemden bir destek bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Yeah.